Attention please.
Arazi de la bırak arazi.
Turkish Airlines flight number T K two one five nine Istanbul is ready
Oha.
O zaman limandan, şeyden, sanatoryumdan, kara borsadan helikopter buradan.
for departure. Passengers are requested to proceed to gate number three oh one A.
Sanatoryum mu kara borsa mı?
Sanatoryum.
Sen bilirsin. Ama gelenler var yine. Onlar da bizim gibi düşünüyorlar. Altta mı üstte mi?
Üste üste.
Devam et. Üst seviyeye bir yere aldık mı ondan sonra silah buluyoruz bir şekilde. Allah bu da artık şey oldu ha. Fix oldu. Roket atar alak mı lan? Yak ya da artık zaman geçti ya. Tamam gidebiliriz. Cızbızcı cızbızcı geldi hanım. Cızbıza gel, cızbıza gel. Cızbız geldi hanım. Şurada adam var.
Evet. Burada bayağı bir adam var kanki. iki üç kişi vardı orada.
Yakar oraya beni. At tepesi.
Bir tanesi evin içinde. Atla. Ben dikkatlerini dağıtacağım. Bir tanesi de burada kırmızı evin önündeydi. Onu öldürdün zaten. Bir tanesi altta. Senin yanına çıktı bir tanesi yukarıda ninja kanki çatıda. Senin çatıda ninja var. Tamam dışarıya doğru.
Yaktım onu.
Helal helal. Güzel. Bir tanesi hemen ön taraftaki binanın içine girdi. Üst katta. Ee, helikopter şeyle uçurtmayla geldiler.
This is Sparta!
Üst katta senin e, önündeki binada. İki kişi var aşağıda dışarıda. Arka tarafa mı istersen alayım seni.
Sıkıntı yok.
Atladı, vurdular şeyi, helikopteri. Uçmayı kurdum buraya.
Oh my God! Nope.
Altında iki kişi var kanki.
Selamun aleyküm Bilal emmi.
Birisi ateş ediyor buraya.
Ben ateş ediyorum ben. Arka tarafında birisi daha var. Ön tarafta yol, yola doğru ateş ettiğim yerde. Ha orada. Başka göremiyorum.
Bunlarda adrenalin yok. Burada katliam olmuş ya. İki seviyeden var benim. Niye öyle? Bende üç seviye yok muydu ya? Bir gideyim mi lan oraya?
Ay şurada bir tane adam var kanki.
Ölen adam mı?
Sen mi öldürdün?
He. Bunu mu diyorsun gittiğim adamı?
He he. Temiz iş çıkardın.
Morarmışım lan. Morarmış mıydık biz ya? Şey nerede?
Ne kanki?
Oo, droplar açılmış abi. Oo, helikopter gel.
Helikopter geliyor.
Gelsin. Ben beni göremez şu an.
Helikopter.
Yakmaya gidiyorum hepsini.
Alsınlar, alsınlar öyle patlatacak kanki. Nerede adam?
Öldü ya oğlum. Ben kendimi bir iyileştireyim de. Şu ikiden ben kendi silahımı alayım da. Evet.
By the power of Grayskull!
Sen git, ben geliyorum.
The revived flight will arrive in one minute.
Nerelere gidem, nerelere gidem.
Amına koyayım, düştüğüm yere bak ya.
Orta alanda. Burada olacak.
Ne güzel yakıyorum, görüyor musun kanki? Cızbız yapıyorum ya. Ayak sesi var.
The revived flight will arrive in one minute.
Reloading. Cover me.
Safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Nerede öldürdü lan o adamı?
İşaret koydum oraya. Az aşağıda, aşağı in, aşağı doğru. Aha sağlam adam. Aşağı atladı.
Reloading.
Goodbye, senor! I will see you in the next lobby.
Tek amına koyayım. Gitsem mi? Ha şeye bindi. Adam buraya gitti.
Roket atarı bıraktı. Helikopter geldi.
Yerimizi bildirdiler.
Atladı kanki. Atladı adam bize doğru geliyor.
The revived flight will arrive in one minute.
Sen arkaya koyuyor.
Tepede.
Enemy spotted.
Şurada.
Hurry up. Leave this smoke.
Sis attı. Sisten uzak dur. Sisten uzak dur. Gel gel, uçmayı kuracağım şuraya. Ah siktir, kim vurdu beni ya? Hat ile vurdular beni. Keskin nişancı var kanki. Nasıl ben öldüm hemen zırt diye ya?
Cover me. Reloading.
Keskin nişancı var adamlarda.
Benim olduğum keskin nişancı var benim olduğum yerde. Egzotik var.
Hurry up.
Arkandan geliyor. Arkanda. Ha orada. İki kişi, bir kişi daha geliyor. Onun arkasına bir kişi daha geliyor.
Run.
Geldi geldi geldi. Şimdi kayanın üstünde. Arkanda. Arkanda.
O benim arkamdaki kayanın üstündeydi keskin nişancı.
Dog tags. The safe zone is collapsing. The last revived flight will arrive in one minute. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Arkandaki kayanın e, yakmanı al istersen.
Down to the last five teams.
Yok amına. Changing mag.
Goodbye, senor.
Reloading.
I will see you in the next lobby.
Only two teams left, getting close to victory.
Reloading. Cover me.
It's the revived flight.
<laughs> Mükemmel.
Winner.